İlaç Niyetine kanalına hoş geldiniz. Kıvanç Bey, siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi akşamlar. İyiyiz. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız hepimize kutlu olsun. Cumhuriyet'in kuruluşunun 102. yılını kutladık. Son derece güzel ve görkemli kutlamalara şahit oldu yurdun dört bir yanı. Sadece yurdumuz değil, Türk'ün olduğu her yer kutlamalara şahit oldu. Özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'ın kutlamalar son derece şıktı. Tabii biz ilimizdeki kutlamalardan bahsediyoruz. Öncelikle ilimizde yine Bursa'nın merkezi Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'ndaydı kutlamaların merkezi. Çok büyük bir coşku, gerçek bir fener alayı yürüyüşü ve ardından da gençlerin sevgilisi sevgili Edis'in konseriyle Bursalılar hem Cumhuriyeti kutladılar hem de keyifli bir konser izlediler. İstanbul'da çok önemli bir kutlama vardı. Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in de katılmış olduğu bu kutlama Bağdat Caddesi'ndeydi ve bugüne kadarki kutlamaların en kalabalığıydı diye lanse edildi. Yaklaşık 2 milyon İstanbullu'nun katıldığı Cumhuriyet kutlamaları gerçekten görülmeye değerdi. Antalya'da çok güzel bir kutlama vardı. 400 metrelik Türk bayrağıyla birlikte vatandaşlarımız yürüdüler. Cumhuriyete yakışır bir kutlamayı yine Antalya'da gerçekleştirdi. Ankara'nın çeşitli bölgelerinde kutlamalar vardı. Ama bu kutlamalar elbette bugünkü yaşadığımız sıkıntıların, sorunların aşıldığı anlamına da gelmiyor.
Evet, bu yıl hakikaten yurdun her köşesinde Cumhuriyet Bayramı'nın daha bir coşkuyla kutlandığını gördük. Gazze'ye gidelim. Tam ateşkes dendi, biraz nefes alıyor gibi olduk ama ateşkes bozuldu.
Biz Cumhuriyet kutlamalarıyla bahsederken Gazze'de maalesef yine insanlar ölmeye devam ediyor. Oysa ne güzeldi değil mi geçtiğimiz hafta Barış Güvercini Trump gelmişti ve ateşkesi tesis etmişti. Ne oldu da yeniden Filistin'e bombalar yağdırmaya başladı İsrail? İnanın hiç kimsenin bir bilgisi yok ama bir şey belli ki İsrail, Netanyahu bu savaşı bitirmemeye kararlı. Sadece bu savaş mı acaba? İş başka yerlere doğru da gidiyor gibi görünüyor açıkçası. Geçtiğimiz hafta içerisinde Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un açıklamaları ciddi anlamda gündemi sarsmaya yetti. Diyor ki Sergey Lavrov kısaca, siz NATO'nun tutarsızca genişlemesini bizim elimiz kolumuz bağlı şekilde izleyeceğimizi mi düşünüyorsunuz? Avrasya'nın NATO'nun kontrolüne geçeceğini bizim rahatlıkla seyredeceğimizi mi düşünüyorsunuz?
Bunlar açıkçası mutabakatta olmayan şeyler. NATO yani Avrupa yani Batı genişlemesini sürdürdükçe bizden cevapları almaya gecikmeyeceksiniz tarzında ifadelerde bulundu. Hemen onun üzerine Putin son derece modern, yepyeni ve dünyada eşi benzeri olmayan silahlarının tanıtımına başladı. Bunlar füzeler ve bugüne kadar hiç gerçekten görülmemiş denizaltı taarruz araçları, inanılmaz derecede güçlü olduğunu söylüyor Sayın Putin ve buradan muhataplarına büyük bir gözdağı veriyor. Tabii Sayın Trump da durmuyor. Sayın Trump da diyor ki dünyanın açık ara en güçlü ordusu bizde, en güçlü silahları bizde ve bunları kullanmaktan asla çekinmeyiz. Biz bu saatten sonra gireceğimiz her savaşı kazanmak için gireceğiz. Kazanacak güçteyiz. Bizim karşımızda dünyanın hiçbir ülkesi duramaz, hiçbir silahlı yapı Amerika Birleşik Devletleri'nin gücü karşısında duramaz diyor. Açık açık meydan okumalar başlamış durumda. Öbür taraftan da yine Rusya Ukrayna'ya bombalar yağdırmaya devam ediyor.
Oysa geçen hafta Trump ne kadar da güzel barış güvercini rolündeydi. İşte o Nobel'i vermediler, adam kendini bozdu.
Adam barış istiyor. Adam barış için uğraşıp duruyor ama siz adama bir Nobel Barış Ödülünü çok görüyorsunuz. Ondan sonra dünya yansın.
Biz bu masanın neresindeyiz peki?
Bizim masanın neresinde olduğumuz ayrı bir tartışma konusu. F-35 programından Türkiye maalesef ki dışlanmıştı. Neden dışlanmıştık? Çünkü S-400'leri biz aldık. Kurmadığımız halde kurucusu ana unsurlarından biri olduğumuz F-35 programından dışlandık. F-35'leri, ortağı olduğumuz o F-35'leri, parasını yıllar öncesinden ödediğimiz o F-35'leri artık bize vermez pozisyondalar. F-16'larımız var diyoruz. F-16'ların modernizasyonu hayır. Onlara da müsaade etmiyorlar. Ne yapacağız biz? Bize uçak satın diyoruz. Bize savaş uçağı da satmıyorlar. En sonunda ne oldu? Eurofighter. Eurofighter alacaktık Almanya'dan. Almanya Eurofighter'ları bize satmaktan vazgeçti. Biz ne yaptık? İngiltere'ye doğru gittik. İngiltere'ye yelken açtık. İngiltere'den uçaklar alacağız şimdi. Aynı zamanda İngiltere'de üretilmiş uçakların ikinci ellerini, çeşitli Orta Doğu ülkelerinin belirli sürelerle kullanmış oldukları uçakların ikinci ellerini alacağız. Peki bu biraz önce bahsettiğimiz gibi Sayın Putin'in bahsettiği o inanılmaz güçteki füzelere ve denizaltılara karşı, o Sayın Trump'ın bahsettiği korkunç güçteki Amerikan silahlarına karşı ikinci el, üçüncü el, hatta yazılımlarının bizde asla olmadığı uçaklarla nereye kadar ülkemizi savunacağız? Ayrı bir muamma, ayrı bir tartışma konusu.
Yürüyeni sağlamsa bence sorun olmaz.
Altay tanklarından bahsediyorsunuz.
Yok, uçakların ikinci el.
İkinci <laughs> Maalesef ki. Maalesef ki. Yani onların modernizasyonunu ne kadar müsaade edecekler, onların bizim elimizde ne kadar devam edeceği de ayrı bir tartışma konusu elbette. Nasıl kullanıldıkları, kaç saat uçtukları, o metal yorgunluklarının ne seviyede oldukları bizim tarafımızdan bilinmiyor. Ama bilinen bir şey var. Onların alımını çok büyük bir başarı olarak lanse ediyor siyasilerimiz.
Altay tankları demişken artık ordumuza teslim edildi.
Uzun bir proje, uzun soluklu bir proje. BMC'nin ürettiği Altay tanklarının ilk 3 tanesi nihayetinde ordumuza teslim edildi. Önemli bir proje tabii. Kendi silahımızı, kendi savunma sanayimizi geliştirmek adına Altay tankları bizim için son derece önemli bir projeydi. Bu bölgede, bu coğrafyada kullanabileceğimiz son derece modern ve gelişmiş tanklar bunlar. Ama daha 3 tanesi ancak teslim edilebildi silahlı kuvvetlerimize. Dileriz bir an önce hızlıca devamı da gelir. Bunu hani böyle bir savaş tamtamlarının çaldığı ortamlarda söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama açıkçası dünya yeni bir savaşa doğru, bir 3. Dünya Savaşı'na doğru giderken o dünyanın en çetrefilli coğrafyasına sahip olan, siyasi anlamda, konjonktürel anlamda en yoğun, en kritik savaşların yaşanacağını düşündüğümüz coğrafyanın göbeğinde yer alan Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin son derece modern teçhizatla donatılması kaçınılmaz bir zorunluluk gibi duruyor.
Evet, savaş tamtamları çalıyor. Bu arada Avrupa Birliği Türkiye'nin adaylık sürecini durdurdu.
Yani onlar mı durdurdu yoksa biz mi Avrupa Birliği'ne üye olmaktan, tam üye olmaktan vazgeçer haldeyiz? Ayrı bir tartışma konusu elbette. Çünkü bir takım bizlerden beklentileri var. Siyasi anlamda bu ülkeden beklentileri var. Ama biz tam tersine bu ülkenin AB'nin kriterlerine uymasına çaba sarf etmek yerine ülkeyi gelişmişlik düzeyi son derece yetersiz olan, AB seviyesinin son derece uzağında olan göçmenlerle doldurmaya devam ediyoruz. Siyasi anlamda gerekli olan hukuki düzenlemeleri yapmaktan son derece kaçınır haldeyiz ve ülkemizi kara para cenneti haline getirmekten de hiçbir beis görmüyoruz. Dolayısıyla AB tüm bunları görünce Türkiye'nin tam üyelik başvurularını askıya aldı.
Tam da bu süreçte gerçekleşecek olan Papa'nın ziyareti farklı algılanabilir mi yoksa sadece basit bir ziyaret mi?
Tabii ki Papa'nın Türkiye ziyareti içinde bir mesaj içeriyor. İznik biliyorsunuz Hristiyanlık açısından son derece önemli bir merkez. İlk konsülün toplandığı yer. O güne kadarki pek çok yazılmış olan İncil'in dörde indirildiği nokta ve İznik ziyareti, Papa'nın İznik ziyareti kendi içinde ve de dış ülkelerde çok ciddi mesajlar ihtiva ediyor. Bu arada İznik demişken İznik'te önemli bir mozaik bulunduğu bilgisi de Bursa basınına yansıdı. Gerçekten Türkiye açısından da Bursa açısından da çok önemli bir keşfe imza attı tarihçilerimiz ve yaklaşık 400 metrekare büyüklüğünde bugüne kadarki bulunanların en büyüğü olacak nitelikte İznik'te bulunan bu mozaikler.
Dileriz hızlıca bizlerin, yani vatandaşın ziyaretine de açılır bu mozaiklerin bulunduğu alan. Ama zannedersem bizden önce Papa görecek.
Üçüncü Dünya Savaşı dedik, Gazze'ye uzandık, Papa'nın ziyaretine baktık. Bir de bizim kendi savaşımız var, ekonomi savaşı. Ekonomiyle yaptığımız savaş. Orada hangi aşamadayız?
Ekonomiyle olan savaşı kaybedeli uzunca bir zaman oldu. Ama Ulu Önder'in sözleriyle asla umutsuzluğa kapılmamamız gerekir. Bu ülkenin inanılmaz büyük dinamikleri var. Gerçekten müthiş çalışkan insanları var. Onlara imkanlar sağlandığı zaman dünyanın gelişmiş ülkelerini nasıl hızlıca yakalayıp muasır medeniyet seviyesine çıktığını o Cumhuriyet'in ilk 10 yılında yapılanlarla gördük, gözlemledik. Hoş, birileri bundan 25 sene öncesinde Türkiye'de toplu iğne bile üretilmiyordu diyor ama ülkenin o ilk 10 yılında, Cumhuriyet'in ilk 10 yılında hangi fabrikaların kurulduğunu, hangi uçakların üretildiğini, hangi otomotiv alanındaki gelişmelerin yer aldığını, demir çelik alanındaki gelişmeleri, dünyanın nerelerine neler ihraç ettiğimizi hepimiz biliyoruz. Bilmeyenlere de hatırlatmak hepimizin boynunun borcu olmalı. Dolayısıyla hani evet, bugünlerde son derece karamsar günlerden geçiyoruz. Ekonomik anlamda sanki çözümü olmayan günlerden geçiyoruz. Oysa bu ülkenin dinamiklerinin farkına varan ya da bu ülkenin insanına inancını pekiştiren siyasiler başımıza geldiğinde bu ülkenin kalkınacağına, hızlıca dünyanın en ileri seviyelerine ulaşacağına dair inancım tam.
Peki bu yaşadığımız zorluklarda emeklilerin payı nedir efendim?
Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı açıklamış. Emekliler bundan öncesinde 50-55 yaşlarına kadar yaşıyorlardı. Onların dolayısıyla maaşları yetiyordu. Şimdi 75 yaşlarına kadar yaşıyorlar ve verdiğimiz maaşlar yetmiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu kara deliğe dönüşüyor dedi. Kusura bakmayın Sayın Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı. Uzun yaşamaktan da biz sorumluyuz. Evet, bir an önce ölmemiz gerekiyordu herhalde sizin Sosyal Güvenlik Kurumu'nu daha iyi yönetir halde olmanız için. Böyle bir açıklama olabilir mi? Böyle bir açıklama olabilir mi? Bu açıklamayı yaparken hiç mi düşünmediniz? Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bugünkü açıklarının sebebi emeklilerin uzun yaşaması olabilir mi? Muhtemelen emeklilerin uzun yaşatıldığından ötürü de sağlık çalışanlarına yönelik şiddetiniz, sağlık çalışanlarına yönelik eleştirileriniz ve sağlık çalışanlarının haklarını her geçen gün hakları ödenmez diyerek ödemeyişiniz de sanırım bundan. Yani sağlık çalışanları, hekimler, eczacılar, diş hekimleri, hemşireler, hasta bakıcılar o hastaların yaşam kalitelerini arttırıp yaşam sürelerini uzattıkları için sizden kocaman cezalar alıyorlar. Yaşam koşulları neredeyse emekliler seviyesinde güç ilerler halde. Artık doktor dövebiliyoruz diye övünen vatandaşlarımızda da en ufak bir cezai müeyyide uygulamaksızın onlar sizin her istediğinizi yapmakla mükellef diyorsunuz.
Ve de uzun yaşamalarından dolayı sanırım hem emeklileri hem de sağlık çalışanlarını gözünüz görmemek istiyor.
Bir de ekonomi demişken kiralardan bahsedelim. Kiraların artış oranı artık can yakar halde.
Kiraların artış oranı inanılmaz seviyede, %800'ler seviyesine çıkmış durumda. Ev fiyatlarının artış oranı inanılmaz seviyelerde ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla TOKİ'nin sosyal yardımlaşma anlamında 500 bin konut üreteceği, yurdun çeşitli noktalarına 500 bin konut üreteceği açıklamaları doğruldu açıkçası. Şimdi kara paranın bu kadar önde olduğu, kayıt dışı paranın bu kadar önde olduğu bir ekonomide emlak fiyatlarının artışı da kaçınılmaz oluyor. O emlak fiyatları arttıkça vatandaşın dar gelirinin, ev sahibi olamayan, kirada yaşamak zorunda olan insanların ödeyeceği kira miktarı da her geçen gün artıyor. Siz o alanları yönetmek yerine, kayıt dışı ekonomiyi kayıt içine almak yerine ya da kara paranın faillerinin bu ülkeden uzaklaştırılmasını ya da hapislere atılmasını sağlamak yerine TOKİ eliyle toplu konutlar yapacağınızı iddia ediyorsunuz. Oysa bu ülkenin yapı stoğu anlamında çok ciddi açıkları var. Örneğin geçtiğimiz hafta yine bir depreme maruz kaldı Sındırgı bölgesi Balıkesir. İlk depremden itibaren 12.000 sarsıntı gerçekleşmiş Balıkesir Sındırgı'da. Yapı stoğumuzun çok sıkıntılı olduğunu söylüyoruz. Kentsel dönüşüme ayırmamız gereken çok önemli kaynakların artık ayrılması gerektiğini söylüyoruz. İnşaat kalitemizin arttırılması gerektiğini söylüyoruz ki bu tür depremlerde, bu tür afetlerde can kaybı sayımızı azaltalım, sıfıra indirelim. Oysa biz onlarla uğraşmak yerine başka işlerle uğraşıyor haldeyiz. Yani acaba biz sorunun kaynağını tespit etmekte de sıkıntılar mı yaşıyoruz?
Kıvanç Bey, ne olacak bu gençlerin hali? Hangi gençler olduğunu anlamışsınızdır.
Ne varmış gençlerin halinde canım?
Sınava girdiler. Tercih konusunda şifreyi vermişler.
Ama kendi iradelerini kendileri ortaya koymuyorlar. Şifrelerini sağa sola dağıtıyorlar. Ondan sonra da bu tercihi gerçekleştirmedik. Benim tercih listemde bu bölüm yoktu. Oysa bu bölüme ben yerleştirilmişim ÖSYM tarafından. Bunun nasıl olduğunu ben merak ederim deyip itiraz ediyorlar bu gençler. ÖSYM'nin cevabı neydi? Siz şifrelerinizi başkasına vermişsiniz. Başkaları, aileniz, arkadaşlarınız sizin adınıza o şifrelerle girmişler. Sizin tercihlerinizi yönetmişler. Biz ÖSYM olarak sizin şifrenize girilmiş olan tercihlere sizin puanınıza göre yerleştirmenizi yaptık demişlerdi. 2 hafta sonra işin aslında öyle olmadığı ortaya çıktı. Gençlerden özür dilendi ve O gençlerin yeniden tercih yapma hakkını elde ettiğini gördük. Demek ki ÖSYM'nin içinde sadece soru çalınması vesaire değil, bambaşka işler gelişiyor.
Sehven yapılmış olabilir.
Şehven de yapılmış olabilir.
Programın sonuna geliyoruz ve bu haftanın en çok konuşulan olaylarından bir tanesiydi. Ekrem İmamoğlu ve yeni davası.
Ah Ekrem İmamoğlu, ah sen git önce olmayan bir üniversiteden haksız bir şekilde yatay geçişle sahte bir diploma sahibi ol. Diploman iptal edilsin. Ondan sonra hak etmediğin bir şekilde Büyükşehir Belediye Başkanı ol İstanbul'a. Ama orada da dolandırıcılığa devam et. Yolsuzluklara devam et. Hatta son seçimlerde terörle iltisaklı insanları iş başına getirmekten dolayı terörle suçlan. Yetmesin bir de casusluk suçlaması. Peki kimmiş bu casus suçlamasıyla muhatap olduğun kişi? Ayaküstü 10 dakika görüştüğün, ondan sonraki süreçlerde de bir daha ismini cismini bilmediğin, hiç de iş yapmadığın, oysa ta 2010 yıllarında hükümetin anlı şanlı bakanlarıyla, sonrasında büyükelçilik yapmış insanlarıyla İngiltere'de çok özel İngiliz bakanlarla, İngiliz yetkililerle görüşmeleri organize eden bir kişi o. Peki bu casusun ne noktada olduğuna dair oğlunun şikayetiyle sizlere gelen bilgi sonucunda ne yaptınız yetkililer? Bu casusluk şikayetinden sonra tam 5 defa yurt dışına çıkıyor, giriyor çıkıyor bu casus. Ama her ne hikmetse en ufak bir soruşturmaya muhatap olmuyor. O soruşturmalara muhatap olmadığı gibi pasaportuna, ülkeye girişine çıkışına engel olunmuyor. Ta ki İmamoğlu'nun casuslukla suçlandığı dosyaya kadar. Bak sen şu Allah'ın işine.
Evet Kıvanç Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bu hafta da programın sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeni programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İyi günler.